Uzak Şehir'in yeni bölümünde bu sürükleyici hikayede, Cihan için en zorlu sınav başlar. Geçmişte Mine ile yaşadıkları ortaya çıktıkça, Alya'nın Cihan'a duyduğu güven ve hissettiği duygular sarsılır. Ne kadar kaçmaya çalışsa da, Cihan'ın ona olan sevgisi en büyük engel olur. Büyük hesaplaşma anı nihayet kapıdadır. Büyük hesaplaşma anı nihayet kapıdadır. Alya sırları açığa çıkarmaya, Kaya ve Zerrin'in kaderi değişmeye, Cihan ise aşkını kanıtlamaya çalışırken olaylar geri dönülemez bir noktaya ilerliyor. Alya sırları açığa çıkarmaya, Kaya ve Zerrin'in kaderi değişmeye, Cihan ise aşkını kanıtlamaya çalışırken olaylar geri dönülemez bir noktaya ilerliyor. Alya sırları açığa çıkarmaya, Kaya ve Zerrin'in kaderi değişmeye, Cihan ise aşkını kanıtlamaya çalışırken olaylar geri dönülemez bir noktaya ilerliyor. Ecmel'in titizlikle hazırladığı kaçış planı, beklenmedik bir engelle suya düşünce, Zerrin kendini Sedat'la evlenmek zorunda kalacağı bir durumda bulur. Fakat bu evlilik, büyük bir kaosun fitilini ateşleyecektir. Kaya, Zerrin'i düğün gecesi kaçırmak için köklü bir plan yapar. Ancak hesaba katmadığı bir durum vardır. Onun hamlesi, başkalarının da planlarına hizmet edecektir. Düğün gecesi beklenmedik bir olay patlak vererek tüm dengeleri altüst eder. Artık ne Zerrin ne Kaya ne de Sedat için düşünülen yol haritası aynıdır. Diğer yanda Alya, peşinde olduğu sırları çözmek için tehlikeli bir yola girer. Diğer yanda Alya, peşinde olduğu sırları çözmek için tehlikeli bir yola girer. Alya, gerçek kimliğine ve Cihan ile arasındaki bağa dair en kritik gerçeğe her zamankinden daha yakındır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere.